Kıymetli kardeşlerim, akika kurbanı Hanefi mezhebine göre müstehaptır. Yani farz yahut vacip, hatta sünnet bile e, değildir. Müstehap sünnetin bir mertebe altında müstehaptır. Peki bu müstehap olan ibadeti kişi yerine getirmezse çocukta hastalık olur mu? Bu konuyla alakalı şunu ifade edelim. Tabi e, bize ulaşan bazı rivayetler, hadisler vardır. Hadis-i şeriflerde Efendimizin e, "Kullu gulamin murtehinun bi akikatihi" buyurduğu nakledilmektedir. Yani her çocuk akikasıyla rehindir, mahbustur, hapistir. Peki bu ne mana içeriyor? Tabi hadis-i şerife çeşitli şekillerde manalar verilmiştir. Eğer çocuk e, buluğa ermeden e, ölür ise anne babasına şefaatçi olması akika ile alakalıdır diye mana veren alimlerimiz vardır. Yahut akikası eğer kesilmemiş ise e, yani akikasını kesmek ile kişi e, çocuğunun başına gelecek afetlerden, musibetlerden kişinin çocuğunu korumuş olur gibi mana veren alimlerimiz de vardır. E, o zaman akika kurbanının e, tabii ki belalardan, musibetlerden, afetlerden e, muhafaza edici bir özelliğinin olduğunu bu hadis-i şeriflerden anlayabiliriz. Fakat bu şu manaya gelmemektedir. Eğer çocuğunuzun akika kurbanını kesmediyseniz çocuk belalara, musibetlere